Selamlar dostlarım, Ahiska Workout kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte imkansız şınavı deneyeceğiz. İnanılmaz bir şekilde zor diyebilirim. Bunu şimdi birazdan siz de anlayacaksınız. Sadece bir tekrar şınav yapacağız ve şınavı şöyle yapacağız. Bir dakika boyunca aşağıya ineceğiz, bir dakika boyunca da yukarıya çıkacağız. Anlayacağınız sadece bir tekrar yapacağız ve bir tekrar iki dakika sürecek. Ve size sadece şunu söyleyebilirim ki hayatınızda yaptığınız en zor bir şınav ve en uzun süren iki dakikayı geçirebilirsiniz. Şimdi ben de ilk kez sizlerle birlikte deneyeceğim. Sen de istersen videoyu açıp yanına koyabilirsin ve benimle birlikte yapabilirsin. Yaptığın süreyi de yorum kısmından yazabilirsin. Lafı çok uzatmıyorum, hadi şınava geçelim.
Here we go.
Evet, gördüğünüz benim yaptığım süreler bu kadardı. Sağlam bir hareket, sağlam bir çalışma şekli diyebilirim. Kasın direncini arttırmak için bu şekilde çalışmalar ekleyebilirsiniz. Tabi bu kadar uzun süre olmasa da eğer sen de denediysen süreni yorum kısmına yazabilirsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ahiska. Boom.